Ahmet Aras ile Bodrum, Can Pulak. Ahmet Aras ile Bodrum. 13 Ocak 2025. Bodrum'un kışı yazından da güzel, daha sakin, daha huzurlu günler yaşanıyor kışları. Yazın o kalabalığından, o buruk tadından eser kalmıyor yani. O güzelim tatil kasabası büyük şehir olup çıktığından bu yana tüm ölçüler değişti. Altyapısı perişan, yollar felaket, su yok ama boruları patlıyor hala, yaza kışa aldırmayan inşaat sektörü, yerle bir olan deprem bölgelerinden iyi çalışıyor, hafriyat kamyonları, beton mikserleri, iş makineleri çok zorluyor trafiği ve kenti. Şikayetler bitecek gibi değil ama, Bodrum her haliyle yine de çok güzel. Kışın dostlar daha çok bir araya geliyorlar. Özellikle sabah kahvaltıları meşhur, çarşamba kahvaltısı var, serpme kahvaltı var, köyde zıpkızıp çayır kahvaltısı, papara, irme, çamlık, etrim ve Karadeniz parpali kahvaltıları dillere destan. Kahvaltı değil şölen sanki, bir de evlerde, otel ve kafelerde yapılan kahvaltılar var ki, tadına doyum olmuyor doğrusu. Sinan Özer sadece Bodrum'un değil, denizcilik sektöründe tüm ülkenin gurur duyduğu, tersanesinde yaptığı birbirinden güzel gemi ve teknelerle dünyanın en değerli ödüllerini kazanmış bir iş adamı. Zaman zaman dostlarını kentin en şık ve güzel LVZZ butik otelinde toplar, kuş sütünün eksik olduğu kahvaltılarda ağırlar, çok seviyeli sohbetlere fırsat yaratır. Özer'in son kahvaltısına, nazik davetine uyarak ben de katıldım. Sofrada eski Turizm Bakanımız Bahattin Yücel, Trabzonspor eski Başkanı Sadri Şener, Günbatımı söyleşilerinin yaratıcısı şair yazar akademisyen Hamdi Topçuoğlu, kentin başarılı otel genel müdürü Fatih Ekşi, uluslararası iş adamı Cenk Tuncay ve diğer dostlarla eşleri de vardı. Laf Bodrum'dan açıldı. Bodrum'la kapandı, herkes gözünde ve gönlündeki Bodrum'u anlattı, konuştu, gerçekten çok hoş sohbetler yapıldı ki, kahvaltının ortasında Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras da katıldı topluluğa, gökte ararken yerde bulunca onu, mandalinciye soracağımız soruları ona yönelttik çoğumuz. Su işi ne olacak, yollar tarlaya döndü, inşaatlar devam edecek mi hala, Arap saçına dönen trafik nasıl düzelecek, yağmur gibi sürüp gitti sorular. Sorulara cevap yetiştirmekten ağzına bir lokma atamadı Aras. Ayrıca Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye sorulacak şeylere, o cevap yetiştirmek zorunda kaldı. Sahi Mandalinci nerelerde, sofradakiler onu görebilse, belki de Ahmet Aras'ı böylesine terletmezlerdi. Dost sohbeti de olsa, insan yeni ve ilginç şeyler öğrenebiliyor. Örneğin belediyeye ait Manastır Oteli ile Gümbet'teki bir diğer otel ihaleye çıkacakmış. Ama oteller çok eskimiş, depreme karşı süratle güçlendirmek gerekiyormuş, yoksa yıkılabilirlermiş. Yeni gemi limanı, halkın karşı çıkmasına rağmen yapılacakmış. Limanın çoğunluk hissesine sahip global şirketi, Ankara'dan tepeden inme izinleri almış bile.
Torba'daki yeni sanayi sitesini eleştirdik. Hane ormanı kesip, çok eğimli bir araziye kurulmaya başlanan ve esnaftan çok eşi dostun dükkan sahibi olacağı site, şehrin göbeğindeki altı tarihi bir hazine olan eski sanayi sitesi de, hala duracak mı orada, kaldırılmayacak mı, Yalıkavak, C1 yolun ne olacak, öyle yarım mı kalacak? Karayollarının Torba'dan girip Dereköy'den çıkarak Turgut Reis'e ulaşacağı yoldan vazgeçildi mi, Konacık Bitez, Ortakent kavşakları yapılsa, trafik daha kolay akmaz mı, Ortakent? Yakaköy'de Abelen kanalizasyonu yapılacak mı? Sordukça sorduk başkana, o da nezakette ve eksiksiz cevaplamaya çalıştı soruları, özetle şunları anlattı bizlere. Aslında Torba'daki yeni sanayi sitesinin yerine, konut sorununun çözümüne yardımcı olacak bir site yapılsa, daha iyi olurdu. Mevcut eski sanayi sitesini yerinden kaldırmak çok zor. Bunu belediyeler değil, istimlak yoluyla devlet yapabilir ancak, raiç değer üzerinden mal sahiplerine gerekli ödemeleri yaparsa mesele kalmaz. Dükkanların hepsi tapulu ve sahipli çünkü. 50-60 milyon dolar gerekebilir. Yalıkavak yolunu karayolları bize bıraksa, biz hemen bitiririz. Torba, Dereköy yolu programda ama genel bütçede para yok, bu yüzden yapılamayacak gibi duruyor. Şehrin 3 noktasındaki kavşakların alt üst girişlerle çok rahatlaması mümkün, bunu da karayolları bize bırakırsa yaparız. Ortakent ve çevresinin kanalizasyon ile arıtmasını ihale ettik. Yakında başlayacak. Turgut Reis'in su işinin büyük kısmı denizden arıtmayla çözülüyor. Aslında daha çok şeyler konuşuldu, çok fikirler ileri sürüldü kahvaltıda. Herkes kendi fikrini beğenirmiş ya, ben de trafiği masrafsız rahatlatacak fikrimi tekrar açıkladım sofrada. Sayın Başkan, Bodrum'un trafiğini büyük yollar, tüneller filan açmayıp büyük masraflar yapmadan da çözebilirsiniz. İstanbul'da belediye özel sektör işbirliğiyle çok düzenli ve verimli çalışan 300-400 kişilik özel gemilerden 5-6 tanesini Bodrum'a getirtip, burundan kolayca yanaşan bu gemiler için merkezden Turgut Reis'e kadar 6 küçük yanaşma yeri yapsanız, bilet ve personel için 6 konteynerde koysanız, işi pratik yoldan süratle halledersiniz. O takdirde göreceksiniz ki, karadaki trafiğin yükü yarı yarıya azalır, bu tekneler için paraya gerek yok, projeyi onların kooperatifine söyleseniz, koşa koşa gelirler. Aslında sorulacak, yazılacak çok şey var ama, onları da karşılaşma fırsatı bulursak Tamer Mandalinci'ye soralım. Ahmet Aras'la ay sonunda Fethiye'de buluşmak üzere sözleşip ayrıldık. Can Pulak. Yayınlama zamanı.
13 Ocak 2025 19.27.38.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927 Mustafa Kemal Atatürk.
Adi şerifli! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanı bir karış toprağını uzanacak eller! Karşısında bizim olacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan. Vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.